Videoma hepiniz hoş geldiniz. Ben Neşem. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün arkadaşlar P K X D'de bir önceki yani ilk videomda e, kısa bir yerde söylemiştim ben size hesap tanıtımı yapacağım diye. Yani bugün hesap tanıtımı yapacağımı söylemiştim ve e, bunu ben bayağıdır yapmak istiyordum. Ancak arkadaşlar e, okuldan sonra bazı işlerimiz çıktığı için bu saatte yaptım. E, abonelikle zaten bu videonun bildirimi gidecek. Arkadaşlar bu arada kanalımı büyütmek istiyorum. O yüzden lütfen bana abone olup like atın. Çok uzatmadan hemen videomuza geçelim. Öncelikle kayıtlı karakterlerimden başlayayım. Şöyle bir karakterim var. Bu benim en sevdiğim avatarı. Şu anki avatarım. Bir önceki bir önceki videomda kullandığım, yanlışlıkla aldığım zırhım. Sıradan bir kombinim. Bad Girl kombinim. Sıradan bir kombin. Yaz kombini daha doğrusu. Minik bir çocuk kombini. Bir tane daha çocuk kombini. Gerçek hayatta bana benzeyen bir kombin. Yine bir Bad Girl kombini. Ve Atakton takımı. yüz otuz dokuz elmasım ve elli altı bin yedi yüz elli dört de e, altın, yani yüz otuz dokuz elması elli altı bin yedi yüz elli dört de altınım var. on sekizinci seviyeyim. Arkadaşlarımı göstereyim. İki kişi de şöyle arkadaş kişi yapmış. Ancak arkadaş yerim dolu. Arkadaş yerim dolu. Şurada gördüğünüz gibi. Şunu kapatayım. Hı. Arkadaşlarım bu ve kendimin arkadaşlarım şöyle. yüz yirmi beş tane arkadaşım var. Bazıları erotik. Bayağı uzun bir video olacak çünkü şimdi iki dakika oldu bile. Arkadan gelen sesler için özür dilerim, misafirlikteyiz. Ay şöyle tamam. Şimdi ise e, kıyafetime geçelim. Bu arada adım Neşe. E, numaram da üç yüz otuz dört. E, şimdi şeyime geçeyim. Şöyle bu tane herkese, bu tane herkese var. Hem ben e, hem size tanıtırken hem de bir yandan da şey yapacağım. E, bu şöyle yüzümü göstereyim bu arada. Şöyle. Bu parasız şeylerin hiçbirini almadım ne yazık ki. Alamayacağım zaten, çok sıkıcılar. Arkadaşlar bug oldu şu an. Arkadaşlar bug oldu ya. Bu çok kötü bir şey şu an, bug olması da. Bakın görmüş olduğunuz gibi.
Özel çıkıyor. Arkadaşlar ne yazık ki ee, bir şey yapamayacağız. Ya. Arkadaşlar ne yazık ki kıyafetimi gösteremeyeceğim. Onu da ben shorts videosunda size göstereyim. Ee, devam edelim. Evlerime geçelim. Adım bana pembe. Fasulye evim, tek odalı evim, minik evim, mahalle evim, inglo evim ve konteyner evim var. Benim en sevdiğim evim de bu. Çünkü ilk aldığım ev. Şöyle e, başka. Çantam.
Kendi gözleri
Allah.
çok kötü.
Tamam. E, çantam bu kadardı. Benim e, araçlarım ve en sevdiğim. E, arkadaşlar şöyle bir pozlarıma gelirsem. E, ay, pozlarım bu. Bunlar e, şeyler ücretsizler. <laughs> Bu ücretsiz geliyordu. Hoppa. Şuradan tek bunu aldım, oturma şeyini. otuz elmastan. Burada sesim duymuyor arkadaki seslerden. Bu var. Bu dans var. Ve Hello Kitty dansı var. Ee, başka neyimi tanıtayım? Petlerim. <laughs> Petlerim çok önemli. kırk yedi tane petim var. Şurada gözüküyor. on beş tane e, yaygın, on tane sıra dışı, yedi tane <laughs> nadir, on beş tane şey böyle cübülü şey sevdiğim petim. Ee, binek bayağı bir petim var. Corgi köpeği ve panda benim en sevdiğim renkli kediler. Değerli petlerim. Bu iki bahar tavşanı. Mia. Kardan Dost, Lady, Layla falan filan, Özge ablama. Yeşil Uzaylı Vlog en değerli petlerim bence. Petlerim de bu kadardı. Ee, başka neyi tanıtabilirim, neyi tanıtabilirim? Hesabımdaki evimin içini tanıtayım. Oha! Çok güzel bu ev. Ben hala yapmadım. <gasps> Hayır hayır dur dur. Cicim beynine bir yerde mi unuttun? <laughs> Hadi Cino. seksen tane like var.
<laughs> Çocuğum yapma yapma. Yiğit'in için üç harfliler girmiş. Bu günlük seride üçüncü gündeyim. Normalde otuz dokuzuncu gündeydim. Dur arkadaşım göster. Arkadaşlar <laughs> gösterecek bir şey bulamıyorum. Hesabım o kadar küçük.
Kapatamıyorum.
Evet arkadaşlar, benim bugünlük videom bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve e, videoma like atmayı unutmayın.
Abone olmayın.